Arabaya iyi kalktım arabayı. Gel Kenan, tozdan gel, tozdan gel.
Malatya'mızın en işlek caddelerinden birisi olan İnönü Caddesi ve Dört Yol mevkisi dediğimiz ticaretin yoğun olduğu, insan trafiğinin yoğun olduğu, normal yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu bir bölge. Burada işte biliyorsunuz Malatya'da birçok ağır hasarlı binalar yıkıldı. İşte mahkemelik olanlar devam ediyor. İnşallah onlar da kısa sürede yıkılacak. Şu an bu önünde bulunduğumuz bina da tabii orta hasarlı bir bina. Ee, süreç ne olur ne biter bilemiyoruz. Tabii burada esas sorumluluk e, bina sahiplerinin, apartman yönetiminin, onların sorumluluğu ama tabii burada ciddi bir tehlike vardı. Çatı sarkmıştı. Hem alttan geçen vatandaşlarımız noktasında hem de e, trafikteki e, seyreden araçlarımız noktasında ciddi anlamda tehlike arz ediyordu. Tabii bu konular bize farklı mecralardan da ulaştı. Özellikle tabii sizin de bu Sabah gazetesinin de e, yayınında da e, buna yer verildiği için bugün arkadaşlarımız bununla ilgili hem İtfaiye Daire Başkanlığımız hem Zabıta Daire Başkanlığımızın ortak çalışmasıyla, kolektif bir çalışmayla, daha sonra da Çevre Koruma Daire Başkanlığımız şu an biliyorsunuz sahada temizliklerini yapıyorlar. Aslında Büyükşehir Belediyesi'nin diğer bütün birimleriyle beraber ortak bir çalışmayla e, Sami Başkanımızın da tabii bilgisi dahilinde bize de bu konuyla alakalı, burayla alakalı çözüm üretmemiz noktasında kendisinin bir talimatı olmuştu. Bizler de hızlıca arkadaşlarımızla hızlıca müdahale ettik. Tabii arkadaşlarımız, itfaiyeci arkadaşlarımız özellikle yukarıda çatı üzerinde ciddi bir risk alarak çatıya indirdiler. Yukarıda müdahale müdürü, müdahale şube müdürümüz sağ olsun Ahmet Bey, e, ekip arkadaşlarımızı riske sokmadan kendisi müdahale etti. Yine e, zabıtadan sorumlu şube müdürü arkadaşımız Mehmet Mustafa Yılmaz tüm ekibiyle beraber buradaki hem esnafın hem de trafikteki araçların güvenliğini alarak arkadaşlarımız o çatıdan sarkan, tehlike arz eden e, malzemeleri indirdi. Biraz şimdi daha güvenli hale geldi. Tabii biz e, özellikle e, az hasarlı binalarda ve orta hasarlı binalardaki bu tür şeyler tehlike arz ediyor. Onlardan şunu bilsinler. E, kat mülkiyeti kanununa göre, ilgili yönetmeliklere göre o vatandaşlar, o apartmanın sakinleri, o hanenin sakinleri ondan birinci derecede sorumlu onlardır. Bunu lütfen akıllarından çıkarmasınlar. Geçmiş olsun diyorum. Tabii bu tür şeyler bir tehlike arz etmeden çözülmesi elbette daha güzel oluyor. Çok şükür herhangi bir kimseye bugüne kadar bir zarar gelmedi ama bu gelmeyeceği anlamı taşımıyordu. Bizler de Malatya Büyükşehir Belediyesi olarak hızlıca müdahalemizi yaptık. Sorunu çözdük. Biz sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Böyle konuları gündeme getirdiğiniz için. Bazen arkadaşlarımız özelde de bizlere iletiyorlar. Bizler de var gücümüzle, bütün imkanlarımızla sahada olmaya gayret ediyoruz.